Yolu buralara düşüyor. Oğlu Hermes'le beraber haberci tanrı. Diyor ki merak ederim bakalım ben bu ovadaki kullarıma bolluk verdim. Malum o zaman da altın çıkıyormuş bu bölgeden. Bakırçay Ovası'nın suladığı değerli topraklar var. Bir ziyaret edelim nasıllar bakalım bizi hatırlıyorlar mı diye. İki yolcu kılığında, insan kılığında iniyorlar ovaya. Ovada ne kadar ev varsa hepsini tek tek dolaşıyorlar. Kapılarını çalıyorlar. Tanrı misafiri olarak gel uğramak istediklerini söylüyorlar. Fakat hiçbir kapı onlara içeriye buyur etmiyor onları. Geliyorlar bu tepeciğin üzerinde, o zaman bu kadar yüksek değilmiş. Bakıyorlar yaşlı bir, yani küçük eski bir kulübe her halinden belli. Gidiyorlar kapısını çalıyorlar. Yaşlı karı koca kapıyı açtıklarında iki tane tanrı misafirini görünce çok mutlu oluyorlar. Tanrı olduğunu da bilmiyorlar bunların. Çok seviniyorlar. İçeriye buyur ediyorlar. Konuklarını rahat ettirmek için ayaklarını yıkıyorlar. Her türlü şey, ellerinde ne varsa bahçelerindeki sebzelerden, meyvelerden önlerine getiriyorlar. Evlerinde ne varsa hepsini sunuyorlar. Ama bakıyorlar ki sundukları yiyecekleri tükeneceğine daha da zenginleşerek artıyor. Daha çok ürün artıyor, masadaki yiyecekler çoğalıyor, çeşitleniyor. O zaman anlıyorlar ki bunların yüce kişiler olduklarını ve ayaklarına kapanıyorlar. Ulu Tanrımız bizi bağışlayın, bilmiyoruz biz size. Tanrılar gülümsüyorlar. Tamam diyorlar, siz dönün arkanızı, hiç arkanıza bakmayın diyorlar. Bir süre sonra aşağıdan, ovadan müthiş sesler geliyor. Sel sesleri, gürültüler, şunlar bunlar. Şu alan o zaman küçük bir tepecikmiş ve yükseliyor. Bugünkü halini alıyor ve önünde büyük mermer bir beyaz saray oluşuyor. Akropol'de. Arkalarına döndüklerinde bir bakıyorlar ki bütün ova sular altında kalıyor. Ve o hasis komşular, bencil insanlardan kimse sağ kalmıyor geriye. Diyor ki tanrılar bu iki yaşlı karı kocaya, dileyin bizden ne dilerseniz. Yani ne istiyorsunuz? Zenginlik, para mı? Diyorlar ki biz bu yaşa kadar birbirimizle yaşadık. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey de istemiyoruz. Bizi ölümde de ayırmayın diyorlar. Tanrılar gülümseyerek bunların isteklerini kabul ediyor. Ve diyorlar ki siz bu tapınağın bekçilerisiniz. Bu tapınakta yaşayın. Gününüz gelince sizin isteğiniz yerinize gelecek. Aradan uzun zaman geçiyor. Bir gün Filimon ile Bakaus burada konuşurlarken tapınağın önünde Bakos eşine sesleniyor diyor. Kolların yeşilleniyor diyor. Çınar ağacı, çınar yaprakları çıkıyor diyor. Filimon da sen de diyor, sen de ıhlamur oluyorsun diyor. Ve birbirlerine sarılıyorlar. Ölümün geldiğini anladıkları için. Ve sonsuza kadar bir gövdeden iki ayrı ağaç olarak Tanrı onları sonsuz şekilde burada yaşatıyor. İşte bu Akropol'ün efsanesi de bu.